Kripto Varlık Yöneticisi Demir Aksoy yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Haktan Bey. Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Ee, ilk yorumlarınız ne yönde olur? Mecliste artık süreç bundan sonrasına dair hem sektörün hem de e, özellikle ekonomiyle yakından ilgilenenlerin yorumları ne yönde? Buyurun.
Evet, üç yıldır beklenen bir yasa teklifiydi. Meclisimize sunuldu, Meclis Başkanlığı'na. Özellikle kripto varlık tanımlarının, kripto varlık nedir, kripto varlık platformu, hizmet sağlayıcılığı, kripto varlık cüzdanı gibi kavramların tanımlarının çok sağlam yapıldığını görmekteyiz. Diğer taraftan S P K'nın ana otorite olarak konumlandığını görmekteyiz. Bundan sonraki süreçte özellikle hali hazırda mevcut hizmet gören platformların, kripto varlık platformlarının bir ay içinde S P K'ya lisanslama için başvurması durumu süreci başlayacak. Diğer taraftan yeni faaliyette bulunmak isteyen kripto varlık platformları ise yine S P K ve TÜBİTAK tarafından çok sıkı bir denetim sürecinden sonra lisans alma durumu oluşacak. Özellikle ülkemizin O E C D bünyesinde yer alan gri listede bulunan ülkemizin iki bin yirmi bir yılından beri gri listedeydik. Özellikle mali eylem görev gücünün kırk maddede denet, denetlediği üye ülkeler on beşinci madde teknik maddeleri, maddeyi kapsıyordu. Kripto varlık yasasının çıkmasıyla birlikte ülkemiz gri listeden çok büyük ihtimal Haziran ayında, yirmi sekiz Haziran'da mali eylem görev gücünü yapacağı toplantıda çıkacak. Bu anlamda da kripto varlık yasası önem arz ediyordu. Tabii yasada önemli konulara temas edilmiş. Diğer taraftan ülkemizde hem kripto varlık sektörünün sağlıklı büyümesi, kripto varlık altında yatan blok zincir teknolojisinin inovatif yönünün ülkemizin ekonomisine katkı sunması, diğer taraftan da yatırımcıları koruma yönünde bir duruş sergilediklerinde baştan beri kanun koyucular belirtiyordu. Bunun da yasada bu şekilde çerçevesinin çizildiğini görmekteyiz. İkinci, üçüncü düzenleme, düzenlemelerle birlikte daha detay konulara inileceğini tahmin ediyoruz.
Peki Demir Aksoy, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Bundan sonraki süreci de takip edeceğiz. Gelişmeleri de izleyicilerimizle paylaşmayı sürdüreceğiz. Sizi uğurlayalım. Ee, spordan bir gelişme var.